Sokak çocuğu misali yorgun olup, asırlık çınar misali güçlü görünmekten yoruldum be usta. Bugünümü yaşayamazken herkesin yarınlarına koşmaktan yoruldum be usta. Hangi vakit bir tebessüme inanıp sığınsam, umutlarımın yok olması, yarınlarımın kaybolması, gözyaşlarımın gece akmasından yoruldum be usta. Çıkarın adı dostluk, hevesin adı sevda olmuş. Çıkarsız bir dost bulamamaktan, aşka heves gözüyle bakmayan bir omuz, bir yürek ararken, kendimi kaybetmekten, ah yoruldum be usta. Dilsiz acıları kucaklayıp sessiz çığlıklarla uyanmaktan, her defasında ayrı bir umutsuzlukla uyanmaktan, geceyi sabaha, sabahı geceye katmaktan yoruldum, yoruldum be usta. Taşıyamaz oldum bu yalan hayatı. Nefes almaya takatim kalmadı. Silemediğim bu kederden yoruldum, yoruldum be usta.
Kime yazmasını öğrettiysem beni ilk o karaladı. Kime inanıp güvendiysem en büyük ihaneti o yaşattı. Her defasında edep diye susmaktan ah yoruldum, yoruldum be usta, yoruldum.